Milli Eğitim ailesi olarak hem bugünün hem de geleceğin becerileriyle donanmış ve bu becerileri insanların faydasına kullanabilen, bilime sevdalı, kültüre meraklı ve ahlaklı çocuklar yetiştirme gayesiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Malumunuz eğitimin asli unsuru öğretmenlerimizdir. Türkiye'mizin ikinci yüzyılını da öğretmenlerimizle birlikte inşa edeceğiz.
Gelelim isteği Milli Eğitim Müdürümüzün güzel bir önerisiydi. Bizler açısından da çok mutlu ve olumlu bir istek ve beraber olduk. Müdürümüz de konuşmasında ifade etti. Yeni bir yüzyıl başlıyor. Cumhuriyet'in kurulduğu şartları hepimiz hem öğretmen olarak hem öğrenciliğinizde yaşamımızın her alanında iletişim kanallarıyla öğrendik. Hangi şartlarda bu vatan, bu coğrafya bizlere vatan olarak, ülke olarak, ev olarak verildiğini, bunun için insanların ne büyük fedakarlıklar yaptığını okuduk, izledik, bununla ilişkin anıları dinledik ve bu cumhuriyet bizleri okutarak, gerektiğinde birçok olanak ve imkanlar sunarak bugünlere taşıdı ve bir sorumluluk yükledi. Bize bir görev verdi, arkadaşlarımıza bir görev verdi, sizlere eğitimci olarak hizmet etme şansını verdi. Bunu özellikle vurgulamak istediğim temel noktanın başlangıcı da yeni bir yüzyıla başlarken, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına başlarken hepimizin üzerine düşen ciddi görevler var. Bu konuşmamda ifade ettiğim kelimeler ve anlamların çoğunu kendime söylüyorum. Kendi kendime konuşmuş olduğumu düşünerek dinlerseniz de sevinirim. İkinci bir yüzyıl ve başlangıç, bir yüzyılı başlangıcı bize bırakanların çektiği zorluklar ve sıkıntılar, onların zor şartlarda bizlere emanet etmek için verdiği mücadele, başta Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere ve ondan sonra devam eden süreç, o sürecin her aşamasında, her döneminde değişik zorluklarla bu ülkeyi bize emanet edilişi, bazen hepimizin o an için çok anlam yüklemesek bile durup düşündüğümüz zaman üzerine bastığınız işte şiirdeki ifade edildiği gibi düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı diye ifade edilen dizelerdeki vatan olgusu, vatanın, toprağın vatan olması için verilen mücadeleler. Bunun birçok paydaşı var. İşte kahraman şehitlerimiz var. O mücadelenin içinde olan birçok insan var. Eğitim şehitlerimiz var, aybükeler var.
Mustafa'lar var. Silahlı mücadele edilerek bu toprakların vatan kalması için verilen mücadele var. Ama günün sonunda iş dönüp dolaşıyor. O mücadelenin insan yetiştirmekle alakalı bir sürece indiriyor. Yani eğitim camiası, eğitim neferleri. Ne kadar mücadele yaparsanız yapın, o eğitim ordusu ve eğitim işini iyi yapamazsanız hep bir yerde boşluk kalıyor. Sizler de ilk atamalarıyla ilimize gelen çok değerli eğitimciler, öğretmen arkadaşlarım, o boşluğun, o sürecin hiç oluşmaması için büyük bir motivasyonla Hakkari'ye geldiğinizin bilincindeyim. Bilincindeyiz. İnşallah sizlerin bu bize emanet edilen ilk yüzyıldaki bu toprakları, bu insanı, Türk milletini yarınlara taşıyacak o irade ve gücü sağlayacak özveriyle göstereceğinizden hiçbir şüphemiz yok. Yani ikinci yüzyıl yine eğitimcilerin fedakarlıkları, mücadeleleri ve onların gayretleriyle ancak mana bulabilir, anlam bulabilir ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha güçlenebilir. Bunun işte hepimizin kişisel gelişim kitapları ya da kişisel gelişim kursları ya da son dönemde popüler olduğu üzere kısa reel videolar, sosyal paylaşım sitelerindeki anlatılan motivasyon unsurları, hayatı taşımak ve anlamak için çocuklara bırakabileceğimiz küçük motivasyon ve hedeflerle alakalı olduğunu, ülkenin birliği ve dirliğinin ötesinde kendi kişisel gelişimini sağlayacak insanlara da bu yolun bir paydaşı yapabilmek için iyi bir eğitimin şart olduğunu hepimiz her şekilde öğreniyoruz. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Sizler bu ikinci yüzyılda Hakkari'deki çocuklarımızla tanıştınız, geldiniz. Onlardaki heyecanı, onlardaki bakış açısını tespit ettiniz ve onlara bir yol gösterici olmak. Ben bunu çok kullanıyorum ara sıra. O Alice Harikalar Diyarı'ndaki tavşanla karşılaştığında, çukura düştüğünde bir söz var. Kız diyor ki nereye gideceğim? Hangi yöne gideceğim? Tavşan diyor ki nereye gitmek istediğini bilmiyorsan nereye gittiğinin ne önemi var? Dolayısıyla insanların bir yere doğru yönlenebilmesi için rehbere ihtiyaçları var. Mentor diyorlar ya da hoca diyorlar ya da yol gösterici diyorlar. O yol gösterici mentor hepimizin hayatında, ben kendi hayatım için söylüyorum yine bu benim için öğretmen. Bir ilkokul öğretmeni hayatınıza gelip size dokunduğu zaman size öyle bir yol açıyor ki o yolun her tarafında ciddi anlamda sizin hayatınızı değiştirecek birçok iyilik var.